Bolu İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı basın açıklamasıyla vatandaşlar telefon dolandırıcılığına karşı uyarıldı. Açıklamada hiç kimseyle kimlik bilgilerinin dahil banka hesap bilgilerinin, banka kartı şifre bilgilerinin paylaşılmaması uyarısında bulunuldu. Özellikle FETÖ tarafından gerçekleştirilmeye çalışılan hain darbe girişimi sonrasında vatandaşların isminiz darbe girişimine karıştı, FETÖ-PDY terör örgütüyle bağlantınız tespit edildi gibi bahanelerle tuzağa çekilmek istendiği belirtilen açıklamada bu tür şahıslara itibar edilmemesi gerektiği vurgulandı. Çeşitlilik gösteren dolandırıcılık suçlarının mağduru olmamak ve bu suçlara karşı bilinçli olmak adına bu suçla ilgili uyarı ve ikazlara vatandaşlarımızın dikkat etmesi büyük önem arz ettiğinin vurgulandığı açıklamada 15 Temmuz 2016 günü terör örgütü FETÖ-PDY mensuplarınca gerçekleştirilmeye çalışılan hain darbe girişimi sonrası vatandaşlarımıza isminiz darbe girişimine karıştı, FETÖ-PDY terör örgütüyle bağlantınız tespit edildi gibi söylemlerle kendisini polis veya savcı olarak tanıtan dolandırıcılar bu bahaneyle para veya ziynet eşyası talep etmektedir. Bu kişilere itibar etmeyiniz denildi. Kendisini valilik, kaymakamlık veya belediye görevlisi olarak tanıtıp engelli vatandaşlar için tekerlekli sandalye alacaklarını veya hastanede tedavi gören bir hasta için yardım topladıklarını söyleyerek para talep eden şahıslara da itibar edilmemesi gerektiği belirtilen açıklamada cep telefonunuza gelen hediye kazandınız, telefon numarasını arayınız şeklindeki mesajların önemsenmemesi gerektiği belirtildi.